Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni spoilerla karşınızdayız. Şimdi bu spoiler'a bakalım. İlk olarak arkamda gördüğünüz gibi yeni pet botlar bazen yeni gelecek. Gelecek yani gelmeyen pet botların fotoğraf e, şey yüzü konuyor. Şimdi arkadaşlar bu spoiler'da olan pet botumuz bu. Hemen içindeki yeni gelen dört pet'e bakalım. Aslında bir tanesi pet sayılmaz. İlk olarak cüceye bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce görüyorsunuz cücemizin birinci hali. Böyle şapkası gözleri kapatıyor. Kocaman yuvarlak bir burnu var. Ve ağzını görebiliyoruz. Sevimli bir kıyafeti var. Onun dışında ikinci seviye ve üçüncü seviye aralığında bıyıkları çıkıyor. Kıyafeti daha e, katmanlı oluyor. Sanırım arkasına çanta takıyor o anlamda. Ve dört yaşına geldiğinde ise gördüğünüz gibi bıyıkları uzuyor, beyaz oluyor ve kemer takıyor ve çantası daha dolu oluyor. Yani büyüyor gittikçe cüce, bu bir pet değil cüce aslında, öyle diyebiliriz. İkinci petimiz bu çok sevimli. Ee, arkadaşlar bu yaratığa ne denir? Peri kedimiz var. Bebek formunda arkasındaki kuyruk mu kurdele mi? Ne olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Çok sevimli bir tipi var. Kaşları böyle yuvarlak sadece. Gözleri mor ve kedi kulakları var. Ben bunu baya, bayağı beğendim bebek halini. Çok ponçik görünüyor bence arkadaşlar. Ee, ikinci formunda kanatları hafif arkadan görünmeye başlıyor. Ama çok küçük. Yüzü tipi değişmiş ve ayakları çıkıyor. Son formunda kanatları çok güzel büyüyor. Ee, göz, e, kafasının saçları böyle tüyleri daha kalınlaşıyor ve vücudunda daha çok desenler ve çizgiler oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bu sadık dostu çok ponçik buldum. Dört ayaklı bir sadık dostumuz var. Bebek hali çok tipsiz, ponçik anlamda tipsiz diyorum. Anladınız siz ne demek istediğimi. Sarı bir burnu var, çok sevimli. Ve arkadaşlar e, ikinci yaş formuna bakalım. Yani büyüdüğünde ikinci yaş dediğime bakmayın arkadaşlar. Ortanca olduğu hali bence çok sevimli ortanca hali. Dört ayaklarından bir tanesi yeşil, kuyruğu yeşil çıkıyor. Ya arkadaşlar ben çok beğendim. Ve bunu tam olarak ne diyebiliriz bilmiyorum. Kedi gibi ama çiçek tarzı veriyor bence. Çiçeğe benziyor. Son hali ise arkadaşlar bir tane kurdele çıkıyor ve daha büyüyor. Bence çok sevimli. Son olarak arkadaşlar bir tane böyle mutant ejderhaya benzeyen bir tane e, sadık dostumuz geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle görünüyor. Böyle ejderha tarzı ama biraz mutant, dev. Yani nasıl desem arkadaşlar, ilginç bir varlık gibi. Siz ne demek istediğimi anladınız ama ejderha tarzı veriyor. Kulakları çok büyük, iki tane boynuzu var. Yüzünde böyle farklı desenler var. Sonra büyük pençeleri var görüyorsunuz. Kanatları mı var? Yanlarda kanatları var görüyorsunuz. Hafif ayakta duruyor gibi görünüyor. Çünkü alt ayakları, dört ayaklarından arkadaki ayakları çok kısa, öndeki ayakları büyük. Aynı ejderha gibi duruyor. Ay, dinozorlar gibi böyle duruyor. Nasıl desem arkadaşlar bilmiyorum. Ama çok ilginç bir hayvan. Bence çok sevimliler. Şimdi yeni armor'ımıza bakalım arkadaşlar. Bu armor'ımız e, gücünü bilmiyorum ama çok ilginç. Mor, siyah, mavi, gri temasında. Hemen bakalım. Böyle çok havalı bir kaskı var arkadaşlar. Ha, gözlüğü var ama kaskın gözlüğü şeffaf mı anlayamadım. Arkadaşlar ben bunu havalı buldum. Böyle kocaman bir mont mu o? Pelerin mi? Mont gibi bir şey öne doğru da geliyor çünkü. Ama büyük bir pelerin, mont gibi bir şey takıyor. Pençeleri çok büyük. Ve arkadaşlar omuzlarında e, gördüğünüz gibi büyük e, büyük böyle kask. Ne, ay, hayır. E, büyük bir tane koruma şeyleri falan var. Vücudunda da var zaten. Ben bu armor'ı çok havalı buldum. Gücünü çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence çok havalı. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben çok beğendim. Özellikle sonunda o çok ponçik bir dört ayaklı hayvan değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim bütün petleri ve armor'ı da çok beğendim. Sizin bu e, arkadaşlar spoiler hakkında ve petler hakkında düşünceniz nedir? Zaten burada pet pod var, görebilirsiniz bu sırada. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.